Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ızgara köfte yapacağız. Malzemelerden başlayabiliriz. 500 gram kıyma, 2 adet doğradığım, blenderda çektiğim soğanım, yarım su bardağından daha fazla galeta unum, maydanoz ve dereotum, baharatlarım, içerisinde köfte harcı, kekik, karabiber, kimyon ve biraz da kırmızı biber var. Tuzum. Galeta ununu kıymamın üzerine döküyorum tamamını. Yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar unumuzu karıştırdık iyice. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Soğanımız, maydanoz ve dereotu. Bu arada soğanı blenderda çektikten sonra çıkan suyu süzdüm. Baharatlarımızı ekliyoruz. Tuzu burayı harmanladıktan sonra ekleyeceğim. Arkadaşlar şimdi tuzumuzu ilave ediyorum. Tuzu da karıştırdıktan sonra 15 dakika kadar dolapta bekleteceğim. Daha sonra şekil vereceğim. Döküm tavada kızartacağım. Tabi isteyenler kızartıp fırına da atabilir. Direkt fırında sulu yemek, patatesli de yapabilir. O sizin isteğinize bağlı. Şimdi 15 dakika kadar dolapta dinlendirmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, köftemiz dinlendi. Şimdi şekil verme aşamasına geçeceğiz. Burada bir miktar suyum var. Elimin yapışmaması için tepsim var. Köftelerimi tepsiye dizeceğim. Daha sonrasında da döküm tavada ızgara haline getireceğim. Ben köfteyi çok büyük yapmamayı tercih ettim. İsteğe bağlı büyük ya da küçük yapabilirsiniz.
İzmir köfte şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben yuvarlak yapmayı tercih ettim. Tamamen isteğe bağlı. Evet arkadaşlar, köftelerimi yaptım. Gördüğünüz gibi bir tepsi çıktı. Döküm tavamın altını yaktım bu arada, kızdırdım. Biraz yağ damlatacağım. Köftemi atacağım. Köftelerimizi çeviriyoruz. Köftemiz olmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabağımızı alabiliriz artık. Köftemiz hazır arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer evde denerseniz şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.